Merhabalar. Dün piyasalara bomba bir haber düşmüştü Bnb tokenle alakalı. S E C, yani A B D Düzenleyici Kurumu, A B D'nin S P K'sı, Bnb hakkında bir soruşturma açtığı haberleri geldi. Fakat bizim ülkemizde dava açtı olarak insanlar algıladılar. Hayır, dava açma öncesi bu soruşturma süreci oluyor. Ripple'da da aynısı olmuştu zaten. Bayağı bir uzun süre araştırma ve soruşturma evresi geçirdikten sonra Ripple'a dava açılmıştı. E, bu da aynı şekilde e, şimdi Bnb soruşturuluyor S E C tarafından. E, menkul kıymet olup olmadığına dair bir e, soruşturma yapılıyor. E, bu süreçte muhtemelen Bnb zaten zayıf seyredecektir. Bugün yüzde yedi e, düşüşteydi zaten en son. E, bu muhtemelen güç dengeleriyle alakalı. Binance çok fazla kripto paraya hakim oldu. E, A B D'nin de biliyorsunuz e, yani para olan yerde A B D'nin hükmü olmazsa sıkıntılar her zaman çıkar. İşte stabil, stabil coinlerle alakalı yorumları ve görüşleri zaten herkes tarafından biliniyor. E, bu soruşturma süreci muhtemelen e, B N B'yi olumsuz olarak etkilemeye devam edecek süreç sonuçlanana kadar. Zaten e, son günlerde zaten negatif olarak seyrediyordu Bnb Coin. Bakalım önümüzdeki süreç neyi gösterecek? E, aslında çok ciddi bir short imkanı sunuyor Bnb Coin ileriki günler için. Bir teknik analizini yapalım biz bunun. Bizim branşımız. Şimdi e, günlük grafik. Günlük grafik e, direkt bazılarınızın dikkatini çekmiştir. Şöyle çizelim. Burada bir obo gözüküyor. Hatta e, boyun çizgisini de çizelim. Boyun çizgisini kırmış zaten. Güncel fiyat iki yüz yetmiş altı seviyelerindeydi. Şimdi bunun e, iki yüz on sekiz altmış desteğine kadar e, düşüşü olası gözüküyor şu anda. Şöyle şuraya çizelim. Şurada bir ayak vardı. Bir sonraki grafikte daha net e, göreceksiniz zaten onu. E, iki yüz on sekiz altmışa kadar e, gitmesi gayet olası gözüküyor.
iki yüz on sekiz altmışı, e, denerse oradan <clears throat> destek alıp almayacağını takip etmek gerekiyor. Ola ki yukarı hareketi zorladı diyelim. üç yüz on sekiz altmış seviyesi zaten, e, direnç, e, seviyesinde. Ardından da dört yüz elli. Fakat burada O B O formasyonu işlemeye başlamış. Yani bunun geri dönüş ihtimali biraz zayıf. Ee, şöyle daha anlaşılacak şekilde de çizeyim. Bakın. Bildiğiniz O B O. A'sı, B'si, C'si yok. Ee, aşağı trend, e, biraz daha kuvvetlenecektir. Yukarı ataklar zayıf olacaktır. Şimdi dört saatlik grafiğimize bakalım. Bakın dört saatlik grafikte de zaten şu dip, şu ayak, pin bar iki yüz on sekiz altmış. Ee, şurası da kırıldığı için şu kısım, şurası kırıldığı için büyük bir ihtimalle iki yüz on sekiz altmış yolculuğu başlamış. Bir destek de şurası gözüküyor. En son destek iki yüz yetmiş beş civarı bu. Bu destekler kırıldıktan sonra da iki yüz on sekiz altmış garanti, e, görülecek gibi gözüküyor. Direnç de, e, şu tepe seviyesi üç yüz otuz beş altmış olarak gözükmekte. E, önümüzdeki süreçler, e, B N B için teknik olarak zayıf gözüküyor. Tamam mı? Fakat, e, muhtemelen piyasalar S E C ve A B D tarafından, e, gelen haberlere daha çok duyarlı olacaktır. Ve de, e, yatırımcılar, e, şöyle bir mantık vardır. Belirsizlik olan yerden, e, kara, e, netlik olmayan yerlerden, e, yatırım olarak faydalanmazlar, değerlendirmezler. Yani muhtemelen balinalar, e, çok fazla B N B'ye, e, alım veya giriş yapma süreci, e, yaşamayacaktır bundan sonraki süreçte. Yani B N B için zayıf günler. Ha, yukarı tepkiler olur mu? Tabii ki olur. Daha geçici tepkiler olur. Anlık olur. Kısa süreli olur. E, fakat bunun gideceği yer aşağı gözükmekte. Yani, e, iki yüz on sekiz altmış seviyesi net bir şekilde gözüküyor. Bunu dile getirelim. E, iki yüz on sekiz altmış seviyesi görüldükten sonra yeni analizimizi zaten biz yaparız. E, burada takibimiz olacak B N B Coin'de. Fakat, e, O B O formasyonu işlemeye başlamış, e, net bir şekilde. Bunun geri dönüşü kolay kolay olmaz. Ha, iki yüz on sekiz altmıştan teper üç yüz on sekiz altmışı yukarı yönlü kırarsa o zaman bir yükselişten bahsedebiliriz. Fakat üç yüz on sekiz altmış geçmedikten sonra hayalperestliğe gerek yok.
üç yüz on sekiz altmış çok net bir şekilde gözümüzün önünde. Şu kısma bakın. üç yüz on sekiz altmışı geçmediği müddetçe e, yani sorun devam eder. Bakın üç yüz on sekiz altmışı da şuraya çizeyim ben. Hemen üç yüz on sekiz altmış. Bu kısım kırılmaya başlasın ki ardından işte üç yüz otuz beş altmışı kırmasını konuşabiliriz. dört yüz elliyi kırmasını düşünebiliriz. Ama şu an üç yüz on sekiz altmış Demokles'in kılıcı gibi önümüzde durmakta. Yani bu seviye kırılmadıktan sonra e, yani zayıf seyreder. Hatta ben şöyle üç yüz on sekiz altmışı yazayım. Kafalar karışmasın, onu atlamışız. Evet. üç yüz on sekiz altmış e, ilk ana direnç olur. Tekraren söyleyeyim. B N B zayıf seyrine devam edecek. Net bir şekilde devam edecek. Üzerinde S E C'in araştırması, soruşturması gibi bir e, durum varken zaten pozitif işlemesini, e, devam etmesini düşünmek hayalcilik olur. Bitcoin de zaten e, bu yüzden zayıfladı dün ve bugün. Özellikle Asya seansında sert hareket oldu aşağı yönlü. Tamamen B N B'nin etkisi. Şimdi Luna'nın Luna faciasından bir de B N B'nin üstüne gelmesi kriptoları gerçekten olumsuz yönde etkiledi. Fakat e, bir önceki analizimizde yazmıştım. Eğer F E D faiz kararı e, baz alınacaksa Bitcoin'in kırk bini denemesi gerekiyor önce. Bir kırk bini denedikten sonra ancak e, düşüşler düşünülebilir. E, demeye çalıştığım kriptolar için kara günler. E, yani kriptolar geçmişte neleri neler atlattı. Takip edenler bilir. Bu süreçte atlatılır. Fakat en az hasarla atlatmayı umuyorum hepimiz açısından. Diyeceklerim bu kadar. Güncellemeler mutlaka gelecek. E, takipte kalmanızı öneririm. Haberler vesaire falan zaten bizden daha hızlı e, yazan yok. E, yayınlayan yok daha doğrusu. İlginize teşekkürler.